Selamlar. Bugün Mobildev sisteminde dosyadan SMS nasıl atıyoruz onu göstereceğim. Şimdi ilk önce şu şekilde bir Excel tablomuz olması lazım. Burada ben örnek amaçlı bir şeyler doldurdum. Burada öğrenci ismi, okul numarası, sınavdan aldığı puan, velinin cep telefonu. Mobildev'e giriş yaptıktan sonra SMS işlemlerinden SMS gönder, daha sonrasında dosyadan SMS kısmına tıkladık. Buradan bu Excel listesini seçmemiz lazım. Ben burada oluşturmuştum Mobildev diye. Mobildev'i seçtik. Mobildev'i seçtikten sonra şuradan dosyada bulunan alanları kullanarak SMS gönder seçeneğini seçmemiz lazım. Daha sonra bu Excel tablosunda hangi sheet'i kullanacağımız, hangi sayfayı kullanacağımızı soruyor. Ben de şu anda bir tane sayfa var. Sayfa 1'i seçtik. Şimdi burada göndereceğimiz SMS numaraları soruyor. Buradan veli ceptel kısmını seçtim. Excel listesinde veli ceptel kısmında numaralarımız gözüküyor zaten. Daha sonra burada mesajımızı yazmaya başladık. Mesela buraya okul numarasını koyalım. Okul numarasını seçtim. Buraya öğrencimizin ismini yazalım. Adını, soyadını. Mesela bugün yapılan buraya da sınav puanını ekliyorum. Almıştır diyeyim. Bilgilerinizi diyorum. Mesajı bitirdim. En sonunda tabii ki bu metni kopyalamamız lazım her mesajdan sonra. Şimdi bunları yaptıktan sonra sonraki adım diyoruz. En son adımda buradan teyit edebiliriz. Şuradan şunu da açayım.
Mesela numaramız şu. Bahadır Şen'in velisi. Numarası bu. Öğrencimiz 123 nolu Bahadır Şen. Bakıyoruz, teyit ediyoruz. Evet, doğru. Deneme sınavında 85.15 almış. Evet, doğru. Diğerleri de aynı şekilde. Bundan sonra gönderime başladı dediğimde bu numaraların hepsine bu şekilde farklı farklı mesajları iletecek.